Kocaeli'nin Körfez ilçesinde yapılıyor değerli izleyenler. İlginin oldukça yoğun olduğu güreşlerin detayları için T R T Spor muhabiri Fatih Ata'ya bağlanıyoruz. Fatih Ata merhaba, yayınımıza hoş geldin. Hemen sözü sana bırakalım.
Olcay Akbaba teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum. Bugün de Kocaeli'nin Körfez ilçesindeyiz. kırk yedincisi düzenlenen Taşköprü Altın Kiraz Yağlı Pehlivan Güreşlerinde ilgi yağlı güreşe her zaman olduğu gibi yine oldukça fazla. Değerli bir konuğumuz var. Körfez Belediye Başkanı Sayın Şener Söğüt'le beraberiz. Başkanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sizler de hoş geldiniz.
Gerçekten çok yoğun bir seyirci ve muhteşem bir katılım var diyebiliriz. Neler söylemek istersiniz güreşler için?
Evet, e, hakikaten bugün çok mutluyuz, çok keyifliyiz. Çünkü kırk yedinci Altın Kiraz Festivalleri kapsamında yağlı güreşlerine ev sahipliği yapıyoruz Taşköprü Er Meydanımızda. Tabii bizim e, Taşköprü güreşi seviyor, Körfez güreşi seviyor, Kocaeli güreşi seviyor. Milletimiz aslında güreşi seviyor. Çünkü yağlı güreşler e, bizim atasporumuz, bizim e, köklü geleneğimizden gelen bir spor. Bu anlamda tabii biz de özellikle ekibimizle birlikte yaklaşık iki aydır bu organizasyon için çalışıyoruz. Eksiksiz, kusursuz olsun istedik. Çünkü biliyorsunuz geçen yıl pandemiden dolayı e, yapamamıştık yağlı güreşlerimizi. Türkiye'nin hiçbir tarafında yapamamıştı. Ve e, güreş severler güreşleri özlemişti. Biz de bu anlamda özellikle güçlü bir organizasyon yapalım. E, adeta geçen yılki özlemi de karşılamış olalım. Bu anlamda tabii e, ellinin üzerinde baş pehlivanımız ve dört yüz elli pehlivanımızla bu organizasyonu düzenledik. Ben tabii organizasyonda bize destek olan sponsorlarım, sponsorlarımıza, Güneş, Güreş Komitemize teşekkürlerimi, şükranlarımı sunuyorum. Biliyor, gördüğünüz gibi Taşköprü Er Meydanımız hakikaten e, çok e, güçlü bir e, güreş sahası. E, bu anlamda tabii e, türbinlerimizi de görüyorsunuz. Bütün türbinlerimiz dolu. E, çünkü biraz önce de ifade ettiğim gibi gerçekten biz millet olarak güreşi seven bir milletiz. Çünkü yağlı güreşlerin tamamı noktası virgülüne kadar, kurallarına kadar her şeyi millet olarak bize ait bir e, güreş, e, spor, müsabaka, yiğitlik müsabakası yedi yüz yıldır devam eden e, bir e, müsabaka. Tabii aslında bunu sadece güreşleri, yağlı güreşleri bir e, spor olarak değerlendirmek de doğru değil. Burada aynı zamanda kardeşliği, mertliği, cesareti, e, bütün e, saygıyı, sevgiyi, bütün bunları da birlikte yaşadığımız bir organizasyon. Bunun için e, çok önemli, çok önemsiyoruz. Bizim için yedi yüz yıllık gelen bu geleneği amacımız, hedefimiz gelecek nesillere taşımak.
Yağlı güreşlere destek olmak, katkı vermek, güç vermek ve e, bu anlamda ilçemizden, Taşköprümüzden ismimizi cihana duyuracak baş pehlivanlar yetiştirmek. Bunun için de çok önemli ve e, bu tür organizasyonlara destek vermeye, destek olmaya inşallah devam edeceğiz. Ve inanıyorum ki e, akşama kadar çok güzel bir e, organizasyonda çok güzel güreşler, çok e, rekabetli güreşler izleyeceğiz. Çünkü bütün baş pehlivanlarımız burada. Özellikle Kırkpınar baş, baş pehlivanımız Ali Gürbüz'den tutun da e, Elmalı baş pehlivanı e, İsmail e, Balaban'a kadar bütün baş pehlivanlarımız burada. İnşallah bugün e, güreşe doyacağız Körfez'de, Taşköprü'de, Taşköprü Er Meydanı'nda ve e, ben e, inanıyorum ki e, en sonunda e, tabii ki bir baş pehlivan olacak. E, bu anlamda ben e, baş pehlivanlarımızın hepsine başarılar diliyorum. Bunların yanında tabii dört yüz elli tane de pehlivanımız var. Baş pehlivan adayı pehlivanlarımız var. İnşallah onlar da burada kol bağlayacak, kısmet giyecek. Ben onlara da başarılar diliyorum. İnşallah program neticesinde e, bu güreş severlerimiz mutlu, keyifli bir şekilde buradan ayrılmış olurlar.
Başkanım çok teşekkür ediyorum. İnşallah kırk sekizincisinde pandemi el verirse kiraz mevsiminde altın kirazda oluruz.
İnşallah, İnşallah. Tabii dediğiniz gibi biz aslında bu güreş organizasyonunu Haziran ayında günümüzü almıştık Güreş Federasyonu'ndan. Fakat pandemiden dolayı seyircisiz yapılması e, gerektiği için biz Haziran ayında yapmak istemedik. Yani bu güzelliği e, tüm seyircilerimizle birlikte bu çayırda yaşayalım istedik. Bundan dolayı e, bugüne aldık. Tabii bu adeta artık e, bu sezonun son yağlı güreşleri. E, yani bir nevi artık Kırkpınar'ın rövanşını burada baş pehlivanlarımız almış olacak. Bu anlamda da önemli. E, önemli hediyelerimiz de var. E, bu anlamda tabii özellikle Kırkpınar ağası Seyfettin Selim ağamız da bize çok destek oldu. E, birinci, ikinci, üçüncü ve dördüncü baş pehlivanlarımızın hediyelerini kendisi inşallah verecek. Kendisi üstlendi. Ben buradan da kendisine teşekkür ediyorum. Kırkpınar ağamıza. Tabii bize bu organizasyonda Kocaeli Büyükşehir Belediye'miz Tahir Büyükakın'da inanılmaz destekleri var, destekleri oldu. Kendisine de yine teşekkürlerimi sunuyorum.
Ee, organizasyonda emeği geçen, organizasyona katılan baş pehlivanlarımıza, pehlivanlarımıza herkese teşekkür ve şükranlarımı sunuyorum.
Çok teşekkürler başkanım. Sağ olun. Evet, Kocaeli'nin Körfez ilçesinde kırk yedincisi düzenlenen Altın Kiraz Pe- Yağlı Pehlivan Güreşlerindeyiz. Ee, Körfez Belediye Başkanı Sayın Şener Söğüt'le beraberdik. Biraz sonra da baş pehlivanlar dualı çayıra çıkıp kol bağlayacak diyelim ve sözü tekrar size bırakalım.
Fatih Ata, sana ve Körfez Belediye Başkanı Şener Söğüt'e teşekkür ediyoruz oradaki detayları bizlere aktardığınız için. Evet değerli izleyenler, şimdi Hollanda Ligi'ne bakalım. Temsilcimiz Beşiktaş'ın Şampiyonlar Ligi'ndeki e, rakiplerinden